Hepinize merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram gibi sosyal medya hesaplarınızdaki etkileşimi arttırabileceğiniz yeni bir site tanıtacağım. Site üzerinden takipçi, beğeni, izleme gibi servisleri kullanabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Ayrıca yorum yaparak beni mutlu edebilirsiniz. Şimdi hemen aşağıda verdiğim linke tıklıyoruz ve kayıt ekranımız açılıyor. Doldurarak kayıt olmaya başlayabiliriz. Üst kısma kullanıcı adı, altına e-posta adresi, daha sonra telefon numarası ve bir şifre belirliyoruz. Bunu da yazdıktan sonra altına şifre tekrarını yazıp bu iki kutucuğu işaretledikten sonra da SN panele kayıt ol diyoruz. Üst kısma kullanıcı adı, altına da şifre yazdıktan sonra isterseniz beni hatırla deyip ben robot değilim dedikten sonra da SN panele giriş yap diyerek sitemize başarılı bir şekilde giriş yapıyoruz. Ve şu anki bakiyemi görebiliyorsunuz. 11 TL bakiyem bulunmakta. Ayrıca harcadığım bakiye de 200 TL burada gördüğünüz gibi. İlk olarak sol taraftan menülerimizi inceleyelim. Daha sonra kategorileri inceledikten sonra bir sipariş oluşturalım. Yeni sipariş kısmından sipariş oluşturuyoruz. Servisler kısmından ise servisleri ayrıca fiyatlarını da görebiliyoruz. Siparişlerim kısmından ise siparişlerinizi ve durumlarını görebiliyorsunuz. Bakiye ekle kısmından da tabii ki site üzerinden alışveriş yapabilmeniz için siteye bakiye eklemeniz gerekiyor. Bunun için de 3 adet yöntemi bulunmakta. Kredi kartı, havale, EFT ve mobil ödeme gibi burada yolları bulunmakta dostlar. Kredi kartı ile yükleme yapmak için ödeme miktarı yazdıktan sonra buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz. Bu arada minimum yükleme miktarı da 10 TL, onu da sizlere belirteyim. Yazdıktan sonra ödeme yap diyerek sizleri ödeme ekranına yönlendiriyor. Burada kart bilgilerinizi yazıp ödeme yap dediğiniz zaman başarılı bir şekilde sitemize bakiyenizi yüklüyorsunuz ve anlık bir şekilde bakiyeniz hesabınıza yansıtılıyor. Ayrıca havale, EFT ve mobil ödeme yollarında yöntemlerinde kullanabilirsiniz. Veya Papara ile öde diyerek de buradaki Papara hesabına gönderim yaptıktan sonra ödeme bildirimi yap deyip talep oluşturup buradan da konu kısmından Papara ödeme bildirimi diyerek buraya gönderdiğiniz hesabın adını, soyadını ve miktarı yazdıktan sonra da gönder diyerek hesabınıza bakiye ekleyebilirsiniz. Kısa bir süre içinde de ekipler tarafından incelenir ve hesabınıza bakiyeniz yansıtılır. Ayrıca konu kısmından herhangi bir sıkıntı yaşarsanız buradan destek talebi açabilirsiniz konuyu seçtikten sonra veya buradan canlı desteğe bağlanarak daha hızlı da çözüm sağlayabilirsiniz. Telafi kısmından da site üzerinden telafili servisler bulunmakta. Eğer düşüş yaşarsanız buradaki telafi kısmından da telafi servisini kullanabilirsiniz. Ayrıca API kısmından şu anki kullandığımız sitenin aynısından oluşturabiliyorsunuz. Bunu da isterseniz videosunu çekebilirim. Davet et kazan kısmından ise site üzerinden davet ederek para kazanabiliyorsunuz. Buradaki referans linki herkese özel oluyor ve bu link ile kayıt ettirdiğiniz üyelerin yaptığı her yüklemeden %5 kazanç alırsınız. Ayrıca benim şu anki üye sayımı görebiliyorsunuz. Referans sayımı görebiliyorsunuz. 235 referansım bulunuyor ve 95 TL referans kazancı elde etmişim.
Ayrıca buradan sıkça sorulan sorular ve kullanım koşulları kısmını da inceleyebilirsiniz. Şimdi yeni sipariş kısmından hep beraber bir sipariş oluşturalım. İlk olarak kategorilerimize bir göz atalım. SN Panel sağlayıcı hizmetler bulunmakta. SN Panel anlık stabil hizmetler. Daha sonra Instagram, aşağıya iniyoruz. TikTok, YouTube, Twitter, Facebook. Daha sonra Spotify, Telegram gibi birçok servisleri bulunmakta. Biz buradan SN Panel anlık stabil hizmetlerden kullanacağız. Burada ve birçok servis bulunmakta. Mesela Instagram takipçi max 30K günlük 10K göndermekte. Ayrıca doğal artar demiş. Doğal artarlardan satın alırsanız gönderimi uzun da sürecektir. Onu da belirteyim. Aşağı inelim. Burada YouTube, TikTok, Twitter gibi farklı servislerde bulunuyor. Ben buradan Instagram garantili takipçi 365 gün telafi garantili servisten alacağım. Anlık gönderim yapıyor. 1000 adet fiyatı da 8.48 TL. Servisi seçtim. Daha sonra burada link ve miktar kısımları bulunmakta. Link kısmına takipçi gönderim yapacağınız hesabın linki yazmanız gerekiyor. Şöyle linkimi kopyaladım ve şu anki takipçi sayımı görebiliyorsunuz. 13.900 takipçim bulunuyor. Linki buraya yapıştırıyoruz. Miktar kısmına da 1000 diyorum arkadaşlar. Ve şu an 8.48 TL tutuyor. Sipariş ver diyorum ve siparişimiz alındı. Bakiyemiz de zaten eksildi. Siparişlerim kısmından da siparişimizi görebiliyoruz. Ayrıca durumu da buradan gözüküyor. Şimdi hesabımızı kontrol etmeye başlayabiliriz. Takipçiler gelmeye başladığı zaman videomuza devam edelim. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar 14.300 oldu. Daha fazla da gelmesini beklemeyeceğim. Devam edecek zaten gelmesini. Videoyu daha fazla uzatmamak için videoyu burada bitireceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.